Temmuz ayı işaret edilerek verilen müjdeler bizleri, yani memurları az da olsa mutlu etti. Evet, az da olsa mutlu etti diyoruz. Peki neden böyle söylüyoruz? Burada ortaya iki sonuç çıkıyor. Neden tam anlamıyla mutlu olmadılar ve memurlar ne istiyor? Memurlarımız öncelikle devlet memuruna yakışır en düşüğü yoksulluk sınırı üzerinde emekliliğine yansıyan tek kalem maaş istiyor. Devlet memurları arasında açılan makasın daralmasını istiyor. Yardımcı hizmeti yapan kamu işçilerine ödenen, asıl işi yapan memurlara ödenmeyen ikramiye, sedye, nakdi yemek yardımı, bayram ikramiyeleri, yakacak yardımı, giyim yardımını istiyor. Memurlara yönelik iki bin yirmi üç yılı için saati beş lira kırk kuruş olan fazla mesai ücretinin güncellenerek dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu'nda değerlendirilen unsurlara göre yeniden belirlenmesini istiyor. İşçisiyle, memuruyla bu devlet hepimizin. Saygılarımı sunuyorum. Büro Ailesi Sendikası, Bal Sen Genel Başkanı Burak Dinçer.